Merhabalar arkadaşlar diyeceğiz. üç, iki, başladık mı?
Başladık.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, buyurun Asya Hanım.
Evet, bugün ne açıyoruz? Aslında açmıyoruz.
Açtık zaten.
<laughs> Açtık zaten. Zaten ben dayanamamıştım. Yumurta boyama challenge yapacağız.
Evet.
Ee, kazanan ona öpücük borçlu. Ee, böyle en güzel yumurtasını boyayan kazanıyor. Size şimdiden ben göstereyim. Şöyle bir tane kırmızı kalemimiz var. Eşyaları tanıtayım. Böyle bir adet siyah kalemimiz var. Böyle bir tane yumurtamız var. Böyle de bir yumurtamız var. Böyle de bir yumurtamız var.
Hmm, güzel.
Böyle çilekli olan bir yumurtamız var. Ay, şimdi tutamıyorum. Böyle de dinozorlardan.
Dinozorlardan gidiyoruz bu sefer.
Dinozorlardan.
Tamam.
Böyle
O zaman yavaştan başlayalım boyamaya.
dinozor var. Ve e, böyle sergileyici sergileyicimiz var.
Sergileyeceğiz bunu. Bitirdikten sonra. Üstüne koyuyoruz yani. Koy şimdi buraya göstereceğiz.
Yani şöyle sergileyicimiz var. Takalım. Şöyle sergileyici.
Evet.
Dur şöyle olsun.
Evet.
Ben de bunun nefesimi itiyorum. Bakın.
Çok iyi.
Gördünüz mü? İtiyorum da.
Tamam. O zaman ben bununla başlıyorum.
Tamam, siz sen başla.
Kırmızıyla başlıyorum.
Şimdi ben de dur, hangisine başlayacağım? Ha, ben de T-Rex olacağım. Başarılar yok mu?
Başarılar.
Umarım siz şu an bizi izliyorsunuzdur. Like'larımıza da atıyorsunuzdur. Değil mi baba?
Evet.
Evet arkadaşlar, videoyu duraklatmıştık ki zaman kaybımız olmasın. İşte böyle boyadık. Ben böyle boyadım.
Çok yaklaştırma kameraya. Heh, biraz uzaktan.
Ben böyle boyadım. Böyle.
Ben de böyle boyadım.
Hangisinden güzel?
Hangimizin daha güzel olduğuna yorum kısmında sizler karar verebilirsiniz.
Yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Evet.
Ve e, bence şimdiden bir yorumlara mı baksak? Ben şimdiden hemen kap şimdi hemen kapatıp yazın bence. Hemen kapatıp.
Biz istersen bir tane daha boyayalım. Birer tane daha boyayalım. Ya da bunun etrafını boyayalım.
Tamam, onunla.
Birazdan bunun etrafını boyadıktan sonra tekrar bir araya geleceğiz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ben böyle yapıyorum.
Şimdilik ben de böyle yaptım. Birazdan daha iyi yapacağız.
Ben çok asil yapıyor. Ben de çok sade yapıyorum yani. Arkadaşlar böyle videonun bitişinde size bir çember göstereceğim.
Hı hı.
Çember çevirme göstereceğim size. Beni izleyenler lütfen yazsın. Çünkü ben kimler beni izliyor bilmiyorum. Şu an acaba birileri beni izliyor mu baba?
Şu anda birileri seni kesinlikle izliyordur.
Ne mesela izliyor? Kim mesela izliyor? Ben YouTube'a çıkmıyorum ki.
Oo, sen bir YouTuber'sın kızım. YouTube sen, sen YouTube'a çıkmıyorsun. YouTube sana çıkıyor. Tamam, güzel. Ben bitirdim. Birazdan görüşmek üzere.
Hmm, ben de
Bitirdin mi? Bitirdiysen artık gösterebiliriz arkadaşlara.
öyle. Baba sadece dinozor mu vardı? Başka şekilleri var mıydı?
Hmm, yoktu. Sadece bu vardı. Evet, tamamdır benim işim.
Benim için değildi. Çünkü ben arkasını da boya baba.
Yok, o başka zaman. Bitince sen de buna üstüne görsel olarak koyabilirsin. Sonra döndürüp göstereceğiz kameraya. Ama şimdi şöyle döndüreceğiz. Ondan sonra herkes bizi görecek.
Sergi taşımız da var şöyle.
Hmm.
Birerli, ikişerli.
Evet arkadaşlar, çalışmalarımızı bitirdik.
Bunu bitirdik. Şimdi babamın...
İsterseniz şimdi size gösterebiliriz. Bu Atlas'ın çalış, Asya'nın çalışması.
Hayır, bu babamın çalışması.
Bu da bu benim çalışmam gördüğünüz gibi.
Babam çok sade, asil yaptı.
Hmm.
Bu da benim çalışmam. Nasıl olmuş? Bakın böyle.
Bir dakika, çok yaklaştırırsan göremezler ama. Biraz uzaklaştır istersen. Şöyle. Ha, evet.
Böyle böyle arkası kırmızı, önü yeşil.
Hmm.
Böyle gördüğünüz gibi.
Evet, e, kimin daha çok e, beğenildiğini yorum kısmına yazabilirsiniz.
Evet, siz yorum kısmına yazın.
Biz de bu yarışmanın sonucunu yorum kısmından paylaşacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın.
E, hula hoop çevireceğiz. Ve bir son.
Peki, hula hoop çevirecekmiş Asya.
Tamam. Hula hoop'umu alıp geliyorum.
Bekleyelim.
Bu arkadaşlar.
Yeni yeni alanımız hula hoop. Çevirmeye başladı yavaş yavaş ama tabii biraz daha pratik yapması lazım Asya'nın bu konuda ilerlemesi için.
Evet. Dün babamın aldığı A V M'den hula hoop. Evet.
Biraz daha bu, bu tarafa gel. Buraya, buraya gel. Yaklaş, yaklaş. Heh.
Arkadaşlar e, şu an mutfaktan ayrılmamız lazım. E, şuraya gitmemiz lazım çünkü burası dar.
Ama o, oraya gidemeyiz. Nasıl gideceğiz?
Gideriz gideriz. Sen tutarsın. Gördünüz mü?
Çok iyi, çok iyi. Bravo.
Gördünüz mü?
Hadi bakalım arkadaşlarına veda edelim.
Evet arkadaşlar. Size kocaman bir öpücük vedası ve veda ve görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.